Arkadaşlar merhaba. Bugün Amenti oynayacağız. Gizem, korku, tarihi bir oyun. Bakalım inşallah çok fazla küfür etmeyiz diye umut ediyoruz. Galiba fotoğraf çekeceğiz bol bol. Manzaraya bakalım önce. Çok iyi. Daha gidemiyoruz bu kadar. Ambiyans mükemmel. Vay be. Direkt içeri gireceğiz galiba. Şurada bir şey var. Ne o? Işık mı? Işıklandırma, evet. Aç bakalım. Şunları alabileceğiz mi acaba? Burada bir şey mi var? Şöyle gitsek. Yok, yine gidemiyoruz. Şuradan çıksak gitsek. Hayır. Yok. Bir şey değil bunlar.
Fotoğraf makinesi çalışmıyor mu? Hep kapılardan giriyoruz. Bunlar bir şey değilmiş ya. Buraya girmişler. Bunlar 3 maymun galiba. Ne oldu? Girdik içeri. Çıkış yok. Naneyi yedik. Şimdiden. Okumak ister misiniz? Ve cumburlop. Yılan sandım lan bunu. Muhtemelen yılan vardır da kapkaranlık oldu. Sağ klik bir şey diyor ama anlamadım. Ne bu? Çalıştırıyor muyuz? Yok, hiçbir şey olmuyor. Ay kafaya bak. Korktum be. Ana ne oldu lan? What? Ha, fotoğrafını çektik. Güzel. Tamam. Yok mu başka? Her yerin fotoğrafını çekebiliriz aslında. Ha, belli başlı yerlerin fotoğraflarını çekiyor. Mesela şu. Çektik. Güzel. Bunlar bize lazım olacak. Neye lazım olacak bilmiyorum ama. Güzel. Her yeri çekiyoruz. Ne oldu? Gidemiyoruz. Kırmızı yandı bu. Biraz önce yanmıyordu ama. Ne oldu? Açıldı mı? Şurayı mı açtık, orayı mı açtık? Anlamadım ki. Şuraya gidilmiyor. Şurada takılı kalıyor. Galiba arka taraftan dolanacağız.
Ananı sikeyim. O ne lan? <laughs> Ya öyle çıkılır mı be? Gözünü sevdiğim. Yapmayın be. İmhotep diye mi gezelim ben? Bu ne am? Şunlardan ulan var ya. Şunu bana ver yeter la. Direkt zengin oluruz he. Çekemiyor muyuz? Çektik, güzel. Ay. Aç bakayım. Açılmıyor mu? Şu an açılmıyor galiba. Farklı bir yeri çekeceğiz ya da gideceğiz. Biz buradan mı girdik? Nereden girdik biz? Ah, güzel, orayı da çektik. Galiba yanlış bir şey çektik. Şurayı çekecektik muhtemelen. Yo. Biz buradan girdik galiba. Seni de çekelim. Çok güzel duruyorsun oğlum. Seni niye çekemiyoruz biz? Çekelim be. Burada bir şey olacak. Ha, olmadı. Güzel çektik. İkisini bir arada çektik galiba. <clears throat> Evet. Devam ediyoruz. Çekilecek başka yer bu. Bu mu? Yo. Bayağı büyükmüş he. Bunu çekebiliriz. Uzaktan mı çekeceğiz? Yo. Devam edelim. Galiba şu jeneratör çalışacak ama ne zaman çalışacak? Bir muamma. Galiba bir daha çekeceğiz. Galiba, galiba, galiba. Kaldık mı böyle? Şöyle mi gideceğiz? Yok. Ne oldu abi? Çekmediğimiz bir yer mi var? Çekmediğim dertler. Şurada bir şey var. Ha bunu alamıyor muyuz? Buna benzer bir şey var orada. Yo. Şurada bir şey gördüm ya ben. Evet. Burada bir şey var bak. Tamam, çektik. Şu an alabileceğiz muhtemelen. Yine alamıyoruz. Jeneratör. Jeneratör çalıştı. Okey.
Evet, yeni bölüme devam ediyoruz. Nane yedik. Bunlar yoktu abi. Hayır, şurası çalıştı galiba. Tamam. Yol açıldı bir nevi. Devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.